Evet, 2024 yaz olimpiyatlarına hoş geldiniz. Evet, başla hadi.
Bir, iki de.
Oo, atla atla atla. Vay yavrum benim. İşte yazın güzellikleri. <laughs> Tokat'ın yeşil ırmağına atlayan atlayana. Atla hadi bakalım. Kapanışı seninle yapalım. Atla. Oo. <laughs> Biraz önce inekler de buradan su içiyorlardı. Gittiler, şu uzakta gözüküyor mu videoda? Heh. Oo, serinleyin, serinleyin.
Çekin hocam. Hocam çekin. Hocam.
Evet.
Atlamıyorlar hocam. Hocam çekin.
Atla hadi. Bağırıp bağırıp duruyorsun. Atla ha.
Hocam. Hocam çekilin.
Oo. Atla Hamza.
Yok hocam, ben boğuluyordum.
<laughs> Ne bu olması la, burada o kadar derin değil.
Şuraya atladım hocam.
Tamam, o zaman şuraya atla. Atla atla. Ha hadi. Oh.
Hocam.